Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere barbunya yemeği yapacağım. Buzluktan barbunyalarımı çıkardım arkadaşlar. Güzelce soğuk suyla yıkadım. 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı düdüklü tenceremize aldık arkadaşlar. İçerisine soğanlarımızı koyuyoruz. Patatesli yapıyorum ben. Biraz patatesimiz vardı, bir adet kadar. Onları da ilave ediyoruz arkadaşlar. Şimdi güzelce kavuruyoruz arkadaşlar patates ve soğanlarımızı. Havuç seviyorsanız arkadaşlar havuç da ilave edebilirsiniz. Şu an patateslerimiz ve soğanlarımız bayağı kavruldu. Şimdi içerisine barbunyamızı ekleyebiliriz arkadaşlar. Yine tekrar bir kez daha karıştırıyoruz. Barbunyayı da biraz kavuracağız arkadaşlar. İçerisine 2 yemek kaşığı salçamızı ilave ettik arkadaşlar. Biraz kırmızı pul biber, biraz karabiber ve tuzunu ilave ediyoruz. Tekrar karıştırma işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Kettle'da kaynatmış olduğum suyum var arkadaşlar. Şimdi onu da ilave edeceğim ve daha sonra düdüklümüzün tenceresini kapağını kapatmış olacağız arkadaşlar. Suyumuzu ilave edelim. Üzerini geçecek kadar suyunu ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar karıştırıyoruz bir kere. Şimdi düdüklümüzü kapatacağız. Pişirme işlemine devam edeceğiz arkadaşlar. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Servis tabağına alabiliriz. Servis tabağımıza aldık arkadaşlar. Şöyle biraz yakın çekim göstereyim sizlere. Ama çok sıcak olduğu için buharı geliyor arkadaşlar.